Koçak Hobi TV'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım herkes iyidir. Kümesimin temizliğini yaptım, bitirdim şükür. Dış paraziti uygulamasını da yaptım. 2 haftada bir yapıyorum. Kafes tüneklerimin oraları da birer Vilmektin birer damla damlatıyorum tüneklerin olduğu yerlere. Şuralara arkadaşlar. Havalar ısınıyor malum. O yüzden muhakkak dış parazit uygulamasını yapmaya başlayın arkadaşlar. Herkese söylüyorum. Daha önce nasıl yapılması gerektiğini uygulamalı gösterdim. Enselerine veya kuyruk üstlerine direkt birer damla Vilmektin damlatıyorsunuz arkadaşlar. Bunlar bir dahaki sezon için kendime ayırdığım damızlıklarım. %90'ı kendi yavrum zaten arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bayağı karışık. Kuşlarımız bayağı karışıktır. Şöyle açayım salmamı da. Hoppa. Görüyorsunuz. Rainbow var, albino var, Lesevink var, jumbo var, çiçek var. Tepeli mantolu var şurada bir tane. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunların hepsi kendi yavrum. Bir dahaki seneye inşallah Allah izin verirse eşleyip kendilerinden hepsinden yavru almaya başlayacağız. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Salmamız da 1.20 boyunda. Şu aşağısı boş. Ama orayı da yapacağım. Bir salma da aşağıya yapacağım. Dişilerimi oraya açacağım, damızlık dişilerimi. Görüyorsunuz bakın öpüşüyorlardı az önce. Kaçırdık. Evet, nasıl? Şöyle göstereyim tek tek. Evet, burada bir tane rainbow'umuz var. Erkek. Dişisi şu an yok. İşte o salmadan bir tane dişi atacağız. Kızışmasını bekliyoruz bunun. İyice kızıştıktan sonra. Burada bir takım çekimiz var arkadaşlar. Bunlar da yavrularımız. Tabii hepsi onun yavrusu değil arkadaşlar. İkisi onun yavrusu, ikisi diğer kuşlarımın yavrusu. Bir tane çok güzel basık tepeli geldi kuşlarımın altından. Şu da Lesevink yavrusu arkadaşlar. Şurada bir takım tepelimiz var. Az önceki tepeli bunların yavrusu işte arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Albino tepelimiz. Şurada Latino tepelimiz arkadaşlar, kırmızı göz. Şurada çok güzel bir maşallahlarımızı esirgemeyin arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz tepeyi, maşallah var. Bir tane spangle, güzel bir spangle geldi altlarından. Yine bir Lesevink var. Başka kuşumuzun yavrusu. Bu çekte aşağıdaki, az önce aşağıdaki kuşların yavrusu arkadaşlar. Hop, elimi bırak oğlum. Yine burada bir takım yerlimiz var. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bu kendi yavrum. Bu tek dişi yumurtlayan var diye arkadaşlar. Kızgınlık yumurtası yapar diyorduk ya. Bununla eşledim. Gayet de güzel eş oldu. Şu an yavruları var. 2 tane yavrusu var. Daha ilk yavruları bunlar. Şöyle göstereyim. Yine burada bir takım çekimiz var.
Yine şöyle göstereyim. 3 yavrusu var. Üçü de Texas tepeli arkadaşlar. Yine burada bir takım jumbomuz var. Birisi dişi albinolardan gelme. Erkekte Latino kanı ve tepeli kabağı kanı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Daha yavru yumurta almadık. Yine burada bir tepelimiz var arkadaşlar. Erkeğimiz burada. Nöbet bekliyor şu an. Bundan bu sene bir türlü yavru alamadık arkadaşlar. Yumurtluyorlar ama yavru almak nasip olmadı. Bakalım inşallah bu sefer olacak. Yine yumurtladılar. 3 tane yumurtası var şu an. Bakalım. Yine burada bir takım yerlimiz var. Yavruları yeme düştü yeni. Şimdi tekrar yumurtlamaya başladı. Şu an 2 yumurtası var galiba. Bakayım. Evet. Yumurtaları dizmeye başladı. Evet. Buraya gelirsek. Burada 3 tane rainbow var. Hepsi kendi yavrum. Yeme düştüler. Bir tane de Leseving taşıyıcı, Texas taşıyıcı albinomuz var. Aşağıya inersek yine bir tane jumbo erkeğimiz var. Albino. Bu yavrular da az önceki yerlerin yavrusu. Şu yerdekiyle şu arkadaşlar. İki tane de rainbow'umuz var arkadaşlar. Onlar da kendi yavrularım. Şöyle göstereyim. Buraya gelirsek albinoları biliyorsunuz. Japoneslerimiz var şurada bir takım. Yine yavrular çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 4 tane yavrusu var. Bakalım nasip ne olacak. Bunları yeni eşledim arkadaşlar. İkisi şöyle göstereyim. Dişimiz biraz küçük yerli boyutunda. Erkeğimiz çek. Yine bunların ikisi de kendi yavrum. Biri albin, birisi Latino dişimiz. Erkeğimiz de gold dedikleri yeşil renginden. Bir çalışma yapalım dedik. Bakalım nasıl alttan ne yavrular gelecek. Şöyle gösterdik. Evet, orada da bir görüyorsunuz kavga var. Dişimiz erkeği dövüyor <laughs> arkadaşlar. Aile kavgası. Yine burada bir takım kuşumuz var. İkisi de hem Japon hem Latino hem de Texas taşıyıcı arkadaşlar. Yine burada bir takım çekimiz var. Dişimizin yumurtaları var. Şöyle geleyim. Yumurtaları dizmeye başladı. Şurada bir takım Texas'ımız var. Tepeli, erkek tepeli kapağı, dışı Japoneslerden gelme mantolu, silik Texas. Yine burada bir takım çekimiz var arkadaşlar. Dişimiz yumurtaya yatıyor. Yavruları da çıkmaya başlamış tek tek. Burayı biliyorsunuz zaten. Bu da yumurtladı. Bakalım. Görüyorsunuz yumurtaya yatıyor. Bu da papağan türlerimizden arkadaşlar. Şurada Leseving'imiz var. O gördüğünüz iki tane yavru Leseving vardı arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz. Diğer bunların yavrusu. Bunlara da başka yavrular baktırıyoruz. Şöyle göstereyim. 4 tane yavru var şu an. Maşallah. Bunlar da az önce kavga edenler arkadaşlar. Dişisi erkeğini dövüyor. Şiddete karşıyız arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Onlar da bu arada ikisi de Latino kanı var arkadaşlar. Tepeli ikisi de. Şöyle göstereyim. Bir tane spangle erkeğimiz var. Boşta yatıyor. Şurada bir takım tek jumbomuz var. Dişimiz şov. İnşallah yumurtlayacak. Kıçı düşmeye başladı. Bunlar da yeni eşleme Latinolarımız arkadaşlar. Bakalım inşallah yavru almak nasip olur. Yine burada bir tane sarı surat yerlimiz var. Dişimiz var. Dişimiz yumurtladı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yumurtaları düzüyor. Burada bir takım Texas taşıyıcı tepelimiz var arkadaşlar. Japoneslerden gelme bir takım. Burada rainbow'umuz var. Az önceki rainbow'lar bunların yavruları arkadaşlar. Bu erkeğimiz. Dişimiz de yumurtaya yatıyor. Daha yeni bir tane atmış. Maşallah. Yine Lasemik takımımız var. Bunları da yeni eşledim arkadaşlar. Bakalım. Erkeğimiz jumbo. Dişimiz de çek boyutunda. Jumbo bir tane eğer düzgün bir erkek bulursak, dişi bulursak pardon, eşi değiştireceğiz. Şöyle göstereyim. Havalandırma önemli. Görüyorsunuz. Devamlı çalıştırıyorum arkadaşlar. Buradan da temiz hava girişini sağlıyorum. Aynı zamanda güvercinleri buradan çıkartıyorum, uçuruyorum. Evet, burada da güzel bir sarı kanat postamız var. Bir takım mavimiz var. Allah'a şükür sistemi sonunda oturtturduk. Dışı kırmızı kanat postamız yumurtaya yatıyor. Yine şurada bir mavimiz var. Yumurtaya yatıyor. Onun altında yine bir mavimiz daha var. O da yumurtaya yatıyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Koçak Hobi TV'ye üye olmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram adresimiz de Koçak Hobi TV. Koçak Hobi TV'de buluşmak üzere. Canlı yayınlarımız olacak ama arkadaşlar Ramazan'dan dolayı şu an canlı yayın yapamıyorum. Allah izin verirse bayramın ilk günü canlı yayında buluşacağız arkadaşlar. Hoşça kalın. Koçak Hobi TV'de kalın. Lütfen yorumlarınızı esirgemeyin. Like'larınızı esirgemeyin. Videolarımı izliyorsunuz fakat like atmıyorsunuz ve yorum yapmıyorsunuz. Yorum ve like'lar önemli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Koçak Hobi TV'de kalın.